Merhaba arkadaşlar, benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle keşfette gördüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaşacağım. Böyle göründüğü gibi değil, aslında o kadar basit bir model ki zincir üzerine oluyor. Kafes ve ters sık iğne tekniğinde yapılmış. Ben keşfette bunun hırkasını ve yeleğini gördüm. Keşke sizlere gösterme imkanım olsaydı ama gösteremiyorum. Ama ilerleyen günlerde eğer ki siparişim az olursa ben kendime bundan bir yelek yapacağım. O zaman sizlere koltuk ve yaka kesimini de göstereceğim. Ben keşfette gördüm. Hemen size küçük bir parça çıkardım. Ve bugün sizlere bu güzel modelimi paylaşacağım arkadaşlar. Tığ işi yeleklerde genelde hep zincirin üstüne yapıldığı için bu da zincirin üzerine yapılıyor. Şimdi birazcık zincir çekelim ve üzerine inşallah bu modeli sizlere elimden geldiği kadar tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle zincir çekiyoruz. Zincirleri çok sıkı ve çok gevşek çekmiyoruz ki tığ batması kolay olsun. Şu şekilde. Ben yeleklerimi en ve boy ölçüsüne göre yapıyorum. Siz de eğer ki ölçü üzerine yaparsanız bu zikzak olduğu için bunun zinciri mesela iki kat olacak. Atıyorum eni, arka eni elli ise yüz milim, yüz santim zincir çekeceksiniz. Çünkü zikzak şeklinde olduğu için yarısını yiyor zincirin. Şekilde yeterli herhalde. Bir de zincir çok çekseniz de kenarında kalıyor. Kesiyorsunuz, söküyorsunuz, sorun değil. O yüzden çok çekmenizin bir zararı olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi kenardan beş tane zincir bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane tığın başına alıyoruz. altıncı zincirin içine batıyoruz. bir, iki, üç de çıkıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyorum. iki zincir atlayıp üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki, üçte çıkıyorum. bir, iki zincir. Tekrar üçte çıkıyorum. Üçüncüye batıyorum. üç. Kenarlarda beş kafes yapacağız. dört. Tekrar iki zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şimdi bekletiyorum. bir tek, iki li bir alıyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. bir, iki zincir bırakıp üçüncüye batıyoruz. Tekrar birini örüyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü bekletiyorum. Tekrar bir ip daha alıyorum. bir, iki bırakıp üçüncüye batıyorum. Birini çekiyorum. İkinciyi çekiyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde şu yeri yapıyoruz arkadaşlar. Kavisli gelmesinin e, tekniği bu. Bu sefer üçünü birden çekiyoruz.
bir, iki zincir çekip bir, iki bırakıp üçüncüye batıyoruz. Şimdi kafeslere devam ediyoruz. Kenarlar beş, ortada dört kafes olacak. iki zincir çekip üçüncüye batıyorum. üçte çıkıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. üçte çıkıyorum. üç kafes yaptık. Şimdi dördüncü kafesi yapıyoruz. Evet, dördüncü kafesi yaptık ve iki zincir çekip aynı battığımız yere batıp tekrar üçte, üçte çıkıyoruz. Şu yaptığım yerde şurası oluyor. Şu üçünü topladığımız yer burası. Şu aynı yere battığımız yer şurası oluyor arkadaşlar. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Tekrar iki zincir çekip üçüncüye batıyorum. Ve dördüncü kafese geldik. Şimdi şuraya tekrar yapacağım. Tekrar oraya dikkat edin arkadaşlar. bir, iki bırakıp üçüncüye batıyorum. bir çıkıyorum. iki çıkıyorum. Üçüncüyü bekletiyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki ve üçüncüyü bekletiyorum. Tekrar üçüncüye batıyorum. bir, iki. Bu şekilde. Şimdi üçünü bir çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar iki zincir çekip üçüncüye batıyorum. Kafes yapıyorum. Tekrar. Bu şekilde. Bu şekilde oluyor alt sıramız arkadaşlar. Ee, ipim yetmedi, zincirim yetmedi. Bu kenarlarda beş olması gerekiyor. Ben şuraya tekrar bir kafes daha yapacağım. Kenarlarda mutlaka beş kafes olacak arkadaşlar. Dikişe gittiği için. Şurada ben e, bir tane arttırayım ki modelimiz eksik olmasın. Bu şekilde. Şimdi e, bu yeleğimizin özelliği böyle arkasını çevirmiyoruz. Devamlı sağdan sola gidiyoruz, soldan sağa geliyoruz. Ters sık iğne şek- tekniğiyle şimdi geri geri geleceğiz arkadaşlar, yaptığımız yere kadar.
Şöyle bir geri, şöyle iki. Çok sıkı yapmayın, gevşek yapın. Hoş görünüyor o zaman. Bak tekrar yan kafesin içine giriyorum. Bir sık iğne, ters sık iğne. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu şekilde. Böyle her kafesin içine iki tane batarak ters sık iğne şekli. Merhaba arkadaşlar, benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle keşfette gördüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaşacağım. Böyle göründüğü gibi değil, aslında o kadar basit bir model ki zincir üzerine oluyor. Kafes ve ters sık iğne tekniğinde yapılmış. Ben keşfette bunun hırkasını ve yeleğini gördüm. Keşke sizlere gösterme imkanım olsaydı ama gösteremiyorum. Ama ilerleyen günlerde eğer ki siparişim az olursa ben kendime bundan bir yelek yapacağım. O zaman sizlere koltuk ve yaka kesimini de göstereceğim. Ben keşfette gördüm. Hemen size küçük bir parça çıkardım. Ve bugün sizlere bu güzel modelimi paylaşacağım arkadaşlar. Tığ işi yeleklerde genelde hep zincirin üstüne yapıldığı için bu da zincirin üzerine yapılıyor. Şimdi birazcık zincir çekelim ve üzerine inşallah bu modeli sizlere elimden geldiği kadar tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle zincir çekiyoruz. Zincirleri çok sıkı ve çok gevşek çekmiyoruz ki tığ batması kolay olsun. Şu şekilde. Ben yeleklerimi en ve boy ölçüsüne göre yapıyorum. Siz de eğer ki ölçü üzerine yaparsanız bu zikzak olduğu için bunun zinciri mesela iki kat olacak. Atıyorum eni, arka eni elli ise yüz milim, yüz santim zincir çekeceksiniz. Çünkü zikzak şeklinde olduğu için yarısını yiyor zincirin. Şu şekilde yeterli herhalde. Bir de zincir çok çekseniz de kenarında kalıyor. Kesiyorsunuz, söküyorsunuz, sorun değil. O yüzden çok çekmenizin bir zararı olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi kenardan beş tane zincir bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane tığın başını alıyoruz. altıncı zincirin içine batıyoruz. bir, iki, üç de çıkıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyorum. iki zincir atlayıp üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki, üçte çıkıyorum. bir, iki zincir. Tekrar üçte çıkıyorum. Üçüncüye batıyorum. üç. Kenarlarda beş kafes yapacağız.
dört, tekrar iki zincir, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şimdi bekletiyorum. bir tek, iki li bir alıyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. bir, iki zincir bırakıp üçüncüye batıyoruz. Tekrar birini örüyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü bekletiyorum. Tekrar bir ip daha alıyorum. bir, iki bırakıp üçüncüye batıyorum. Birini çekiyorum. İkinciyi çekiyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde şu yeri yapıyoruz arkadaşlar. Kavisli gelmesinin e, tekniği bu. Bu sefer üçünü birden çekiyoruz. bir, iki zincir çekip bir, iki bırakıp üçüncüye batıyoruz. Şimdi kafeslere devam ediyoruz. Kenarlar beş, ortada dört kafes olacak. iki zincir çekip üçüncüye batıyorum. üçte çıkıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. üçte çıkıyorum. üç kafes yaptık. Şimdi dördüncü kafesi yapıyoruz. Evet, dördüncü kafesi yaptık ve iki zincir çekip aynı battığımız yere batıp tekrar üçte, üçte çıkıyoruz. Şu yaptığım yerde şurası oluyor. Şu üçünü topladığımız yer burası. Şu aynı yere battığımız yer şurası oluyor arkadaşlar. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Tekrar iki zincir çekip üçüncüye batıyorum. Ve dördüncü kafese geldik. Şimdi şuraya tekrar yapacağım. Tekrar oraya dikkat edin arkadaşlar. bir, iki bırakıp üçüncüye batıyorum. bir çıkıyorum. iki çıkıyorum. Üçüncüyü bekletiyorum. Tekrar tığın başına ip alıyorum. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki ve üçüncüyü bekletiyorum. Tekrar üçüncüye batıyorum. bir, iki. Bu şekilde. Şimdi üçünü bir çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar iki zincir çekip üçüncüye batıyorum. Kafes yapıyorum. Tekrar. Bu şekilde.
Bu şekilde oluyor alt sıramız arkadaşlar. Ee, ipim yetmedi, zincirim yetmedi. Bu kenarlarda beş olması gerekiyor. Ben şuraya tekrar bir kafes daha yapacağım. Kenarlarda mutlaka beş kafes olacak arkadaşlar. Dikişe gittiği için. Şurada ben e, bir tane arttırayım ki modelimiz eksik olmasın. Bu şekilde. Şimdi e, bu yeleğimizin özelliği böyle arkasını çevirmiyoruz. Devamlı sağdan sola gidiyoruz, soldan sağa geliyoruz. Ters sık iğne şek- tekniğiyle şimdi geri geri geleceğiz arkadaşlar yaptığımız yere kadar. Şöyle bir geri, şöyle iki. Çok sıkı yapmayın, gevşek yapın. Hoş görünüyor o zaman. Bak tekrar yan kafesin içine giriyorum. Bir sık iğne, ters sık iğne. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu şekilde. Böyle her kafesin içine iki tane batarak ters sık iğne şekli. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi her kafese şöyle yaklaştırayım iyice anlamanız için. Bak tığın içindeki üstündeki ipi böyle hafif bollaştırıyoruz ki sonra bu kafese giriyoruz, çekiyoruz. Bu bu şekilde, yani sık iğne tekniği ama ters sık iğne. Böyle bak her kafesin içine iki tane ters sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde başladığımız yere kadar dolduruyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde. Hep bu şekilde oluyor. Çok eğlenceli. Çok da ip yemeyeceğini zannediyorum. Çünkü fazla ip gitmez. Zincir var. Ee, dolgulu olmadığı için. Evet arkadaşlar, bu şekilde ta ki başladığımız yere kadar gelelim. Tekrar ben size üstten göstereceğim. Bu şekilde geliyoruz başa kadar. Evet hanımlar, buraya kadar ters sık iğne şeklinde her kafese iki tane sık iğne yaparak geldik. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. beş zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çekip tığın başına bir tane dolayıp önce ilk başta başladığımız yerin kafesin içine giriyoruz. bir, iki, üç de çıkıyoruz. Sonra iki zincir çekiyoruz. Diğer tarafları artık hep arkadan beline dolayaraktan şu şekilde. Şu şekilde alıyoruz. Şunu netleştirelim. Neden ki şu sık iğneler kaybolmasın diye artık şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Beline doluyoruz. bir, iki, üç de çıkıyoruz. Tekrar iki zincir çekip diğer kafesin beline doluyoruz. bir, iki, üç de çıkıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz.
bir, iki, üçte çıkıyoruz. Bakın bunlar böyle dışında kalacak ki modelimiz kaybolmasın. Şimdi arkadaşlar dört tane kafes yaptık. beşinci kafese geldik. beşinci kafese geldiğinde ne yapıyorduk? Üçünü bir topluyorduk değil mi? Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Bir buradan, bir buradan, bir buradan olacak şekilde şu bölümü yapacağız. Üçünü birden toplayıp dilimimizi yapacağız. Şimdi beşinci kafesteyiz. bir, iki tane yaptık. Tekrar tığın başına bir ip alıyoruz. Bu sefer şu üç tane topladığımızın beline doluyoruz. bir, iki de buradan aldık, beklettik. Tekrar tığın başına bir tane doluyoruz. Üçüncü kafese giriyoruz. bir, iki doladık ve üçünü bir çekiyoruz arkadaşlar. Şurayı kaybetmiyoruz. Tekrar iki zincir ve diğer kafeslerin beline dolayaraktan e, ortada dört kafesimiz vardı. Şimdi o dört kafesi burada e, şurada yediğimiz için burada arttırıyoruz. Burada yiyoruz, burada arttırıyoruz ki model kaybolmasın. İkinci kafesi yaptım. Üçüncüye geldim değil mi? Şurada aynı yere battığım vardı ya arkadaşlar. Onun birine batıyorum. Bakın burada bir arttırma yapacağım. İki de çıktım. Ne oldu? Üç kafes oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bakın şurayı yapıyoruz. Artması için ortasına bir tane batıyoruz. Bunun beline dolamıyoruz. Şu ortadaki kafese, şu arttırdığımız yerin içine batıyoruz. bir, iki, üçte çıkıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Bu sefer şu beline doluyoruz. Bu şekilde. Ne oldu? bir, iki, üç, dört kafesim burada. bir, iki, üç, dört kafesim de burada olacak. Tekrar iki zincir çekip diğer beline doluyorum. Tekrar iki zincir. Arkadaşlar anlaşılmadık bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Şimdi tekrar geldik e, bekletme bölümüne. bir, iki çektik. Tığın başına ip aldık. Ortaya geldik. Beline doladık. Tekrar bir, iki çektik. Beklettik. Bir daha ip aldık. Tekrar battık. bir, iki çektik ve üçünü bir çekerek kapattık. Şimdi yana da beş tane kafes olacak. bir, birinciyi yaptık. iki zincir çektik. İkinciyi de yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Tekrar iki zincir çekip dördüncüyü buraya batıyorum ki kafesin içindeki artırmamız oluyor. Ortada şurada eksilttik ya, burada artırmalarımız olacak. dört oldu ve tekrar iki zincir çekip bu sefer belinden doluyorum. Ve beşinci kafesi bu şekilde yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar gene geldik ters sık iğne. Her kafesin içine batarak ters sık iğne. Ne yaptık? Hep yeleğimiz bize doğru dönük. Hiç çevirmiyoruz arkadaşlar. Böyle her kafese iki tane ters sık iğne yapacak şekilde ta ki başa kadar geliyoruz. Ben çok beğendim. Yani çok eğlenceli, çok zevkli. Bence çok da güzel. Hani böyle aslında yakından baktığınız zaman sanki böyle tığla yapılmış iğne oyası gibi duruyor. Şey pardon, iğne oyası gibi duruyor. İğneyle yapılmış gibi duruyor. Böyle bir hazır gibi. Ben bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Ben modeli çok beğendim. Bu şekilde her kafese iki tane sık iğne yapmak şart. Evet arkadaşlar, iki sıra yaptık. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.